D G N Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda fotoğraflarınızın arka planını hızlı bir şekilde nasıl kaldırabilirsiniz onu anlatmıştım. Bu videomda önceki videomun devam videosu niteliğinde olacak arkadaşlar. Bu sefer videolarınızın arka planını nasıl hızlı bir şekilde kaldırırsınız onu anlatacağım arkadaşlar. Videoma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sitemize gelelim. Unscreen nokta com diye bir site arkadaşlar. Ee, doğru telaffuz edememiş olabilirim. İngilizcem çok iyi değil. Şimdi hızlı bir şekilde videolarınızın arka planını bu sitede kaldırabiliyorsunuz. Zaten burada bir tanıtım videosu var ya da farklı bir arka plan koyabiliyorsunuz. Ben e, size iki tane video ile göstereceğim bunu. Şöyle bir outro'mda kullandığım bir dünya videom var. Videonuzun boyutuna göre burada uzun sürebiliyor. Evet, videomuz oldu. Orijinali bu. Ben bunu outro'mda kullandığım bir e, arka plan videosu gibi e, söyleyebilirim. Orijinalde böyle transparan yaptığında bu şekilde oluyor. Mesela bunu kaydedip videolarınızda e, kullanabilirsiniz. Böyle bir dünya figürü çok güzel olur. Şöyle arka planına bir video ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Site bu imkanı sağlıyor size. Ya da bir renk koyabiliyorsunuz arkasına kestiğiniz videonun. Ya da bir resim koyabiliyorsunuz. Şöyle uzay resmi mesela gayet de güzel olur. Hemen farklı bir video üzerinden de deneyelim arkadaşlar. Bunu da atalım. Site zaten çok basit. Ee, videonuzu atıyorsunuz. Videonuzu otomatikman zaten arka planını yok ediyor. Tabi videonuzun durumuna göre, yani mesela bu videoda göreceksiniz. Gölgelikler de e, kesilemiyor. Hani onu ayırt edemeyebiliyor algoritması. Gördüğünüz gibi bir bayan e, figürü var. Bunu Pexels sitesinden aldım. Onun da linkini veririm. Stok video ve fotoğraf edinebildiğimiz. O videonun orijinali bu. Bu şekilde transparan yaptığımızda böyle oluyor. İsterseniz yine bir video olarak da kullanabiliyorsunuz arka planına. Sonrasında e, böyle uyguladığınız şeyi ya da böyle direkt transparan download deyip indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Bu kadar kolay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.